Merhabalar, selamlar sevgili can dostlarım. Hoş geldiniz Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma. Nasılsınız bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir. İnşallah enerjiniz böyle akıştadır. Enerjiniz muhteşemdir. Ben yine güzel bir enerjiyle, sizin enerjinizle buradayım. Güzel bir açılımla sizlerle olmak istedim. İnşallah hepinizin gönlüne hitap eder. Hepinizin ruhuna, hepinizin ilişkisinin gidişatına hitap eder. Tabii ki de kolektifin en yüce hayrına ve aynı zamanda zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu izleyen canlarım her an odaklanıp niyetlerini alabilirler. Güzel olan enerjileri alıp yüreğinize su serpebilirsiniz. Olumsuzlukları da evrene geri gönderebilirsiniz tatlılarım. Ne diyeceğiz bugün biliyor musunuz? Bugün diyeceğiz ki aklımdaki kişi tüm sosyal mecralardan beni engelledi. Bu engelleri kaldıracak mı? Yoksa gerçekten bu ilişki bitti mi? Gerçekten benden soğudu mu? Bu ilişkinin heyecanı mı bitti? Bunlara bakacağız. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler hissediyor? Hemen 7 kart seçelim. Hepinizin enerjisine diyelim canlarım. Çok güzel kartlar gelmeye başladı. Dördüncü kartımızı seçtik. Beşinci, altıncı ve son üç kartımızı seçeceğiz. Hemen yoruma odaklanacağız bir tanelerim. Öncelikle gündem kartınız asılan adam. Özellikle ilişkileri konusunda askıda olan bir takım canlarım var. İlişki konusunda birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz ama iki dudak arasından bitmiş çizgisi gözükse de yürekte hala birbirinize ait olduğunuzu simgeleyen enerjiler var. Yani boşuna zaman kaybı harcıyorsunuz. Her halükarda yeniden bu ilişki gündeme taşınıp yeniden yaşanacak. Her ne olursa olsun, yaşadığınız her ne olursa olsun aranızdaki bağ, aranızdaki kutsal birliktelik, aranızdaki inanılmaz muazzam enerji sizin birbirinize köklü bağlantınızı ifade ediyor. Ama çok inatçı ve çok ketum bir ilişkinin içerisinde bazı bencilliklere maruz kalmışsınız. Bu bencillikleri sağlayan kişinin karşı taraf olduğunu söyleyebilirim ama yine de pişmanlık derecesinde üzgün olduğunu ve bu üzgünlükle birlikte size yeniden adım atmak istediğini söyleyebilirim. Ayrıca sosyal mecralardan sizi tamamen engellemiş, sanki hiç yokmuşsunuz ya da hiç olmasanız da olur gibi bir imaj yaratmış. Bu sizi çok yıpratmış. İlişkinizle alakalı korku, panik ve uğradığınız haksızlığı sindiremediğinizi gözlemliyorum. Ama asılan adam diyor ki ilişkiniz askıda kalmış. İlişkiniz yeniden mutlaka yaşanacak. Bu yüzden sakın ama sakın kendinizi üzmeyin. Bakın aşk kartlarınıza değnek prensi. Bu prens sizin prensiniz. Bu prens sizinle alakalı duygusal bağlantısını muhafaza ve koruma altına almak isterken onun etrafındaki işgüzar insanlar onun dengesini bozmuş adeta. Peki başka insanların fikirleriyle beslenmesi doğru mu? Hayır değil, yanlış. Yanlış bir adım atmış. Tabii ki de bunu böyle icra etmemesi gerekiyordu. Ama sonuç itibariyle duygularına ya da fikirlerine ya da başkalarının fikirlerine yenik düştüğü için onu suçlamak, kötülemek de doğru bir denge değil. Çünkü aklınızdaki kişinin, bu prens sizin prensiniz, aklınızdaki kişinin size karşı muazzam sevgisi var ama etrafındaki insanların size karşı aldığı cephe doğrultusunda, size karşı hissettiği olumsuz enerji doğrultusunda kıskançlık olabilir, işgüzarlık olabilir ya da bu kişinin misyonu böyle olabilir. Sevdiğiniz adamın ya da sevdiğiniz kadının etrafındaki olumsuz enerjiler sizin ilişkinizi maalesef ertelemeye almış. Ama aklınızdaki kişi artık bu pişmanlığı doğrultusunda başkalarının fikirlerinden ziyade yüreğindeki siz duygularını daha fazla ön plana taşıyarak haksız olduğunu mutlaka ve mutlaka kabul edecek bir tanelerim. Bakın Joker kartı. Yani çok muazzam kartlar geldi dedim ya, gerçekten öyle ve duru görü enerjimde de çok çok rahatlıkla ilişkilerinde şu anda çok dengesizlik ve sıkıntı yaşayanlar için çok yeni başlangıçların olacağını söyleyebilirim. Bakın asılan adam ilişkinizin askıda kaldığını ifade ediyor. Değnek prensi sizi düşünen enerjinin olduğunu ve size karşı pişmanlık yaşayan yürek yarası olduğunu ifade ediyor. Joker kartı. Maddi, manevi, ruhsal, duygusal ilişki ve hayat standartları konusunda çok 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 yenilikçi bir döneme isabet edeceğinizi işaret ediyor. Bu yüzden sakın ama sakın ilişkinizle alakalı korku ve kaygıları bilinçaltınızda ve zihninizde tutmayın. Aklınızdaki kişi size hata yapmış olabilir ama bu hataları kamufle ederek yeniden sizin etrafınızda bir güneş gibi doğacak. Ayrıca sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın güçlü geliyor. Yani ilişkiye bakış açısında evlilik dozunda geliyor, ciddiyet dozunda geliyor. Artık inişleri, çıkışları, gelgitleri, tutarsızlıkları, kavgaları, kıskançlıkları, kaprisleri bir tarafa bırakarak sizin omuzunuzda huzur bulmaya geliyor. Çok ciddi kararlarla, çok emin kararlarla geliyor ve bu kararları gündeme taşıdığında ilişkinizde çok yakın bir süreç içerisinde hane, aynı çatı altında nefes alma, aşk ile aynı yolu yürüme potansiyeli mevcut olacak canlarım. Bunu sakın yabana atmayın. Bu enerjiyi aldım, kabul ettim deyin lütfen. Kılıç kartı. Kılıç kartı aklınızdaki kişinin ruhsal dengesini bulmak için büyük bir savaş ve büyük bir mücadele içerisinde olduğunu ifade ediyor. Yani aklınızdaki kişi size hata yapmış ama bu hataları boşuna yapmamış. Bu hataları yapmasındaki en büyük etken psikolojik problemleri, yaşadığı sıkıntılar ve buna keza da sağlıklı kararlar alamadığı için. Yani sizinle alakalı art niyeti olmamasına rağmen en sevdiğini yaralamış. Yaşadığı tüm sıkıntı ve olumsuzluklarda En sevdiği size yara vermiş. Bu yaraları yeniden güzel süreçlere hibe edecek. Çünkü aklınızdaki kişinin sizden vazgeçme olasılığı mümkün değil. Yanlışlarına rağmen kalbindeki o aşk denklemi, kalbindeki ruhundaki o aşk ve sevgi denklemi sizin yolunuza kurban olacak, bilginiz olsun. Yani şunu demek istiyorum bir tanelerim. Evet, ilişkinizde çok zor süreçler geçirmişsiniz. İlişkinizde çok fazla adaletsizlikler ve haksızlıklar söz konusu olmuş. Ama aklınızdaki kişi bunu tek başına yapmıyor. Etrafındaki çevre baskısı ve çevrenin etkisiyle hareket ediyor. Bu konuda suçlu mu? Evet suçlu ama bilerek yapmadığı için onu affedebiliriz. Ona bir fırsat daha, bir şans daha verebiliriz canlarım. Bakın ne dedim? İlişkinizde iyileşmeler, ilişkinizde düzelmeler, ilişkinizde gerçekten geleceğe yol açacak bir evlilik potansiyeli var. Çünkü güneş sizin ekseninizde aşk ile doğacak, sevgi ile doğacak, birliktelik ile doğacak. Çünkü aklınızdaki kişinin aklı başına gelmiş artık. Siz olmadan hayata tutunması, siz olmadan bu hayatın kahrını çekmesi mümkün değil. Sizin omuzunuzda huzur bulmak istiyor. Sizin aşkınızda yönünü bulmak istiyor. Gerçekten düzenini kurup sizinle geleceğe yürümek istiyor. Bunu sakın göz ardı etmeyin. Değnek kartı da aklınızdaki kişinin maddi, manevi, ruhsal, duygusal güçlenebileceğini bize çok yoğun olarak yansıtıyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Peki bu kadar güzellikler bir arada olacak da aklımdaki kişi neden beni bu kadar üzdü? Olabilir. Kısır döngü, durağan döngü. Bu döngüleri atlattıktan sonra, kendine geldikten sonra, çünkü şu anda bilinçsiz hareket ediyor. Belki negatif enerjilerden, belki kendine olan güvensizliğinden, belki sorumluluk almak istememesinden, yani birçok etkenler ve birçok nedenler olabilir. Ama artık pişmanlık düzeyine gelmiş bu ayrılık. Çünkü size karşı mahcubiyeti var, size karşı yaşatmış olduğu sıkıntıların yüreğinde ağır depresyonunu yaşadığı izler var. Bu izleri atıp lay lay lom bir hayata devam etmesi ya da yeni bir ilişkiye odaklanması ya da hayatına başka biriyle yön vermesi ya da evlilik yolunu başkasıyla gerçekleştirmesi mümkün değil. Çünkü içindeki, ruhundaki, bedenindeki alev ateş aşkı söndürmeden ya da sizinle bir yolculuğa çıkmadan, tekrar bir şans vermeden, ardına bakmadan gidip yeni bir ilişkiye tutunamaz. Ne o tutunabilir ne de siz tutunabilirsiniz. Şu anda sadece zamanı çok kötü harcıyorsunuz. Sen bulunduğun yerde aşka isyan ediyorsun, ayrılığa isyan ediyorsun. Sevdiğin adam ya da sevdiğin kadın da aşka isyan ederek Sensiz olmanın ajitasyonunu yüreğinde çok derin olarak yaşıyor. Dolayısıyla da bu ilişki yeniden gündeme taşınacak. Özür dilemesi gereken kişi özrünü dileyecek. Aslında özür dilemeye de gerek yok. Yani bir sesini duyduğunda, bir merhaba tadında yazdığında ya da onu aradığında zaten tüm sıkıntı ve sorunlar çözülerek yeniden birbirinize şans vermiş olacaksınız. Bu blokajların, bu yolların, tıkanık olan yolların açılabileceğini, bu yollar açıldıktan sonra ilişkinizde gelecek namına çok çok güzel süreçlerin olabileceğini söyleyebilirim. Hani nasıl ki aşka tutunurken, birbirinize aitken çok muazzam bir enerjiye sahiptiniz, mutluydunuz, havalarda uçuyordunuz. O aşk sizi hafifletmişti. O aşkın enerjisinde yüzünüzde güller açıyordu, gülücükler açıyordu. Yine aynı enerjiyi mutlaka yakalayacaksınız ama yapmanız gereken şu var. Aklınızdaki kişiye tekrar güvenmek zorundasınız. Kıskançlıkları biraz daha aza indirmek zorundasınız. Baskıları azaltmak zorundasınız. Bu her iki taraf için de geçerli. Birbirinizi çok hırpalamışsınız, birbirinize çok inat yapmışsınız ve başkalarının cümleleriyle hareket etmişsiniz. Bu zihin kirlenmesi de sizin ilişkinizi zedelemiş. Ama asılan adam, dediğim gibi asılan adam asla bu ilişkinin bittiğini söylemiyor. Askıda kaldığını söylüyor. Ama askıda kalan ilişkide yorar insanı. Ruhunuz yorulmuş, bedeniniz yorulmuş, gönlünüz yorulmuş. Yalnızlıktan gerçekten çok fazla sıkılmışsınız. İlişkiye odaklanmak istiyorsunuz. Zaten onunla yatıp onunla kalkıyorsunuz. Yani onu takip ediyorsunuz, ondan haber almak istiyorsunuz. Telefonlar sürekli elinizde, rüyanızda görmek istiyorsunuz. Gece başınızı yastığa koyarken onunla yaşadığınız güzel anıları hatırlayarak tebessüm ediyorsunuz. Bu aşkın çok muazzam bir enerjisi. Bu enerjiyi kaybetmeyin. Gerçekten ayrılıklar da bazen sevdaya dairdir. Ayrılıklar bazen geleceğinizin güzelliklerini bize daha çabuk verir. Bazı tecrübeler, yani ayrılık da bir tecrübedir. Bazı tecrübeler birbirinize sımsıkı kenetlenmenizi sağlar. Ama aklınızdaki kişiyle aranızda üçüncü şahısların gölgesini tamamen yok etmeniz gerekiyor. Ablanız, anneniz, babanız, kim olursa olsun bu hayat sizin, bu sevda sizin, bu aşk sizin. Başkalarının bu aşkı, bu sevdayı, bu birlikteliği yok etmesine müsaade etmeyin. Bu kimsenin haddi değildir. Bazen aileler de hata yapabilir, aileler de sizin aranızı bozabilir, ilişkiyi istemeyebilir ama siz mücadelenizi verin. Çünkü hayatta aşk herkesin ruhuna, kalbine ve bedenine çoğu kez değmiyor. Bu bir defa oluyor. Çok büyük bir aşk çok yaralar insanı. Bir defa aşk oluyor ve bu aşkı yakaladığınız anda kendinizi çok şanslı hissedin ve bir başkasının sizin ilişkinizi zedelemesine asla ama asla müsaade etmeyin bir tanelerim. Kavuşmalar var. Çok net olarak söyleyebilirim. Çok yakın zamanda engeller de kalkacak. Özellikle sosyal mecralardaki engeller kalkacak. Bu size bir ışık olacak, bir yol olacak.
Sizi cesaretlendirecek sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın. Siz de onu sevgiyle karşılarsanız, geçmişi çok fazla açmadan, üstün körü geçmişteki sıkıntılarınızı masaya yatırarak onu güzelliklerle karşılarsanız ilişkinizde çok muazzam birliktelik mümkün olacak canlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Teşekkür ediyorum bir tanelerim. Özel açılımlar için de WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Özel açılımlara gösterdiğiniz ilgi, güven ve alakaya da sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı, şansınızı her zaman açık etsin diliyorum. Aşkla kalın, mutlulukla kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın bir tanelerim.